Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün Herobrine Chamber'ın ilk bölümüyle sizlerleyim. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Ee, işte yanımda bunlar var ha, işte bunlarla. Lan ne yapacağız? Aha. Lan T N T'lerden kaç. Ananı be. Nasıl öldüm lan ben? Çık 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 çık. Lan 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 çık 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 çık. Ah be. Ya bunda e, The Lab gibi arkadaşlar bu. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Oo, geliyor. Hadi, hadi, hadi lan. Oo, helal lan. Ne yapacağız? Lav atla, lav atla, lav atla. Oo. Hoppa. Hadi lan şeyden lan. Koş koş koş. Neyse arkadaşlar, yeni serimiz Herobrine Chamber. Aha lan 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 lan. Ananı be, ananı be. Abi ya. Neyse, e, J T Green on üç yüz arkadaşlar bu arada, biz bakabilirsiniz. Abi ya, düşmeyecektim orada. Blokla birinci olduk sanırım. Lavda da birinci olduk. Bunda anasını yiyeyim. Ne? Şeye en yakın atan. Anam anam anam. Kaç kaç kaç. Kaçın lan. Kaç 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 kaç. Çık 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 önümden lan. Çık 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 çık. Anam be. Abi öldük. Neyse, kaçıncıyız? Üçüncü müyüz? Dördüncü müyüz? Ne bileyim oğlum, bu yeşil yazılar kimin nesi lan? Ananı. Burada P V P la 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 la. Aha. Canımız doluyor mu ki burada ya? Ananı be. Al abi al, geri zekalı adamlar çıktı bile. Al al, atın lan şu adamları. At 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 at. At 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 at. Hadi lan, hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Yine mi birincilik be? Hadi lan. Diamond'ı bulacağız da. Aha lag girdi. Bok buluruz biz bunu. Hadi lan. Hay anasını. Adam nerelere gitmiş? Adam bulamamış. Biz mi bulacağız? Yok la diamond filan. Oğlum harbi yok diamond.
Ah be. Ne yapacağız lan ha? Ah! Abi yine mi ya? Abi burada böyle yapacağım, bekleyeceğim geri zekalı gibi. Al kaçıncı olduk anasını. Lan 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 lan. Vallahi boktan. Aha. Lan ne oldu? Senin lagına da sana da tüh be. Tüh be. Tüh be. Yazıklar olsun be. Böyle lag mı olur bu sö- Aha hadi lan. Sonunda. Sonunda. Salan çocuğu. Abi tam birinci kırdım dedim. Şey oldu, lag girdi ya. Yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin lan. Oğlum bu ne? Mal adam çıktı. Kaç yapıyor lan? Ee, dört yüz yetmiş altı mı? Kaç yapıyor? dört yüz. Abi burada kaçacaksın. Bana ne el alemden anasını. Aha hadi lan. Lan vurdular. Abi valla. Neyse arkadaşlar, e, bayağı sinir oluyorum ya. Abi çok küçük hatalardan dolayı düşüyorum ben. Nasıl böyle hatalar yapıyorum? Biraz da heyecan var. Anam anam anam. Hayvan çuvaması. Çok dikkatli olmam gerekir. Hadi. Hadi lan boşalt boşalt. Hadi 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 hadi. Hadi lan. Hadi. Hadi. Aha. Ananı be. Ne oldu ya? Neyse harbiden birinci olmak filan. Lan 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 lan. Tamam bir şey demiyorum abi gerçekten. Neyse The Lab gibi bu arada arkadaşlar bu. Fazla konuşamadım, kusura bakmayın. Yeni serimiz işte, baya çok serim var ya mini gameslerle alakalı. Baya çok mini games'e başlayacağım. İşte The Lab'dir, e, Herobrine Chamber'dır.
La lava attım ben. Aa, lava mı attım? Dur. Sakin, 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 sakin. Annenle be! Abi ya. Ne yaptım ben? Sağ sol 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 sağ sol. Hadi. Bu mu? Emin misiniz la? Hay. <laughs> Abi. Çok lag giriyor. Ya beyler harbiden çok ciddi ciddi sinirliyim ya. Bir de açım, kusura bakmayın. Kulaklık takanlar için özür diliyorum. Ya abi bu nedir ya? Shift'e basıyorum, vuruyorum. Adam takır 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 vuruyor. Allah'ın belası kırmızı nerede? Adamının oyunu. Abi ama harbiden bok gibi geçiyor ya. Dedim ki eğlenceli olursa yani diyecektim bunu. Önemli olan birinci olmak değil, eğlenceli olması. Anasını satayım, sinirleneceğim diye. Neyse kusura bakmayın, bundan sonra e, eğlenceli çekmeye çalışacağım. Ha, aferin. Ne lan bu? Ne yapacağız burada? Şey şundan mı? E, ne yaptım? Ah be. Birinci olamadık abi. Kaçıncı olmuşuz? İyi ya, hayırlısı. Tak. Biri gitti mi? Ne oldu? Hadi la. Olsun arkadaşlar, neyse. Ee, bence bir bölüm daha çekelim ya. Aynen. İkinci partta görüşmek üzere. Bay bay. İkinci parttan sizlerleyim arkadaşlar. Ee, ilk partta mal gibi oynamıştım. Yani bayağı sinirlenmiştim. Mal mal kendime vurdum. Mal mal bağırdım. Ee, kusura bakmayın. İnşallah bu part eğlenceli olur. Zaten az kişiyiz. Demin de şu e, yanımdaki birinci e, X, iki sağ lan sağ tarafımda iki. Şu. Ne yapacağız lan lan lan? Jungle Wood mu?
Sen git lan. Ananı ananı. Kesin yapamadım abi ya. Ah. Adam benden öndeydi. Ondan dolayı şey yaptım ama. iki, dört, beş kişiyiz. Ee, inşallah güzel bir oyun olur. Hadi lan, hadi lan. İnşallah şimdi bari çıkar ya. Ah be. Olsun ya, artık sinirlenmeyeceğim. Çıkarsa çıkar video. Eğlenceli olmaya bakacağım. Hadi la. Haydi oğlum. Vur ona bir tane daha. Vur be. Ölmedi lan şurada. Ne ölmezmiş. Hop hop. Vur. İşte bu. Ne? Java lava atla. Hoppa. Abi adam nasıl vurup iki can bırakıyor ya? Vallahi yuh. Tek canda giderim abi. Ah be. Hadi. Bismillah. Ananı. <laughs> La. Ee, kaç yapıyor? Ee, üç yüz elli, üç yüz lan salla ya anasını yiyeyim. Yürü git lan. Ah be. Craft ne yapacağız abi bunlarla? Yaptım. Vurma. Vurma bana. Love şey. Hmm. Böyle bakacaksın abi burada. Ah be, düştük. Sumo. Bunun adı Sumo mu ya? Aynen Sumo'ymuş. Abi benim sinirlendiğim şu. Burada basıyorum. Adam tı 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 diye vurup beni atıyor. Bak şu adam şey açmış. Anti knockback. Yok lan, açmamış herhalde. Lag mı girdi? Ne oldu? Lan niye ölmüyor bunların da? Aynen. Gidin abi siz. Aa düştüm ha. Hadi yürü git. Lan süreli miydi o?
Hoppa. Abi. Aa, sıçtık. Aa, gidiyor. Ah be. Neymiş? Suprix. Wood şu lan şu. Ah be, değilmiş. <laughs> Değilmiş. Ne bileyim ben anasını. Harbiden ne bileyim ben, İngilizce mi var? İngilizler tabi biliyor. Lan adam durduydu ne güzel. Hadi lan. Ana öldün. Oo, düşüyordum. Mal düştü. Ne oldu lan bak. Adam sekmiyor bile ya. Anti knockback. Neydi lan onun adı? Yuh be! Tövbe tövbe. Abi ne yavşak insansınız. Şuna bak ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Tövbe yarabbim. Hackler için ben yazacağım buraya bir şey. Tövbe tövbe. Abi bildiğin sekmiyor ya. Anti knockback açmış. Sekmiyor. Üçüncüyüz abi ya. O White Ninja var ya, o zaten yavşan teki. Ee, on sekiz. Oh! Şimdi ne yapacağız? Aha, P V P. Bak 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 bak. Bak yavşağı görüyor musunuz? Anasını sattım yavşağını. Aynısı yine. Hadi lan. La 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 geldi la geldi geldi. Ah be, öldüm. Neyse arkadaşlar, bazı yavşaklar yüzünden tekrardan geldim, kusura bakmayın. O yine ninja yavşağı birinci oldu ya. Neyse, bir daha videonun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi ve e, yorum atmayı unutmayın. Seri güzel bence. E, ilk bölüm çok iyi geçmedi. Yürü git lan, çekil önümden. E, ilk bölüm çok iyi gitmedi. E, İnşallah öbür bölümler güzel geçer. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.